Squid Game 3. sezon fragmanı yayınlandı. Gelin fragmandaki detaylara tek tek bakalım. Fragman ilk sezonun sonunda çıkan isyandan hemen sonrasında başlıyor. Ve muhafızların yatakhaneye bir tabut getirdiklerini görüyoruz. Ve yatakhanedeki tüm oyuncular bu tabutun başına toplandığında trans ablamız tabutu açıyor. Ve içinde 456 numaralı Gi-hun'un olduğunu gösteriyorlar. Ve hemen sonrasında Gi-hun'un uyandığını görüyoruz. Yani bence bu tabut sahnesiyle Gi-hun'un uyandığı sahneler farklı zamanlarda geçen sahneler. Çünkü Gi-hun uyandığında tabut değil de sanki yatakta uyanıyor gibi. Hatta belki de tabuttaki kişi Gi-hun bile olmayabilir. Ve daha sonrasında yeni bir oyun görüyoruz. Bir cam fanusun içinde mavi ve kırmızı toplar var. Ve oyuncular sırasıyla fanustan rastgele bir top alıyorlar. Ve bu toplar da oyuncuları iki farklı takıma ayırıyor. Kırmızı ve mavi takım. Ve Gi-hun abinin kırmızı takımda olduğunu bu sahnede görüyoruz. Ve ayrıca bu sahnede Gi-hun'un arkasındaki süre sayacının da tam 4 dakika 56 saniyeyi göstermesi de ufak bir detay olmuş. Takımlara geri dönecek olursak en üzücü detaylardan birisi anne ile oğlunun farklı takımlara ayrıldığını görüyoruz. Ve bu sahnede trans ablanın yumruklarını hazırlamış bir şekilde oyunda beklemesinden anladığımıza göre oyun fiziksel bir oyun ve büyük ihtimal iki takım bir labirentin içinde birbirleriyle dövüşecekler. Ve fragmandaki bu sahnede ise oynanan oyundan sonra tekrardan bir oylama yapıldığını görüyoruz. Ve büyük çoğunluğun oyunların devamı yönünde oy kullandığını gösteriyorlar. Ve burada oyuncular oy kullanırken dikkat ederseniz yan tarafta Gi-hun abinin yatağa kelepçelenmiş bir şekilde durduğunu görüyoruz. Yani Front Man aklınca Gi-hun'a ders vermeye çalışıyor. Bu sahnede ise Muhafız 11'in havalandırmaları kullanarak bir yere gittiğini görüyoruz. Burada da büyük ihtimal çıkan isyan sonrasında aslında öldürmediği 246 numaralı oyuncunun hayatını kurtarmak için dışarı çıkmaya çalışıyor olabilir. Çünkü bu sahnede de onun dışarıda olduğunu görüyoruz. Ve ayrıca Front Man'in kardeşi olan Junho'nun da bir adaya geldiğini görüyoruz. Büyük ihtimal geldiği bu ada oyunların oynandığı ada ve bu adayı da bence Muhafız 11'in yardımı sayesinde bulmuş olabilir. Yani Muhafız 11 ile Junho işbirliği içinde olabilirler. Fragmanın bu sahnesinde ise oyuncular takım seçerlerken Şaman ablanın mavi takımda olduğunu ve takımındaki 4 kişinin onun önünde eğildiğini gördük. Yani büyük ihtimal Şaman abla bulunduğu kehanetlerle buradaki bazı insanları etkisi altına almayı başarmış. Ve bu sahnede de oynanan oyundan hemen sonra yaşlı teyzemizin yatakhanede diz çöküp ağladığını görüyoruz. Yani yaşlı teyzemiz de oynanan oyunda oğlunu kaybetmiş olabilir. Ve hemen sonrasında büyük kumbaranın neredeyse dolu olduğunu ve yere indirildiğini gördük. Yani bu sahnede sezonun sonlarına doğru oyuncuların çoğunun eleneceğini bizlere gösteriyor. Ve kumbaranın tamamen dolu olmaması da oyunları birden çok kişinin kazanacağını gösteriyor olabilir. Ve gelelim VIP'lere. VIP'ler tekrardan oyunları izlemek için gelmişler. Ve ilk sezondan farklı olarak VIP'lerin arasında kadın VIP'lerin de olduğunu gördük. Ve fragmanın son sahnesinde ise 222 numaralı hamile oyuncunun ağladığını görüyoruz. Ve bence bu sahnede ağlamasının sebebi 333 numaranın yani çocuğunun babasının hayatını kaybetmiş olması olabilir. Ve fragmanın en can alıcı noktası ise sonunda duyduğumuz ağlayan bebek sesi. Yani buradan da tek bir şey anlıyoruz. O da bu sezonda 222 numaranın bebeğini doğuracağı. Her ne kadar kısa bir fragman olsa da gerçekten güzel detayların yer aldığı bir fragmandı. Benim fark edemediğim, sizin fark ettiğiniz detaylar varsa yorumlarda belirtmeyi unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler, hoşçakalın.